Çok korkuttun beni İbrahim. Ya sana bir şey olsaydı? Hiç mi düşünmedin bizi? İbrahim, bir daha zinhar canına kıymaya kalkmayacaksın.
Yapmayacağım Atike. Yapmama gerek kalmayacak. Kasım tahta çıkınca ilelebet kafesten çıkacağım zira. Şimşirlik'teki son günlerimiz bunlar.
Ne demek bu?
Rahim. Ne olacak? Atike de bilsin. Nihayetinde kardeşimiz o bizim. İkizim benim. Ondan hiçbir şey saklamam ben.
Kasım? Validem Hünkâr abimi tahtından mı edecek? Çıkın dışarı, yalnız bırakın bizi. Validem?
Ne oluyor burada?
Asıl size ne oluyor validem? Siz böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Hünkâr abimi tahttan indirmeye nasıl cüret edersiniz?
Şş, sessiz ol. Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demek oluyor bu?
Sakın inkar etmeye kalkmayın. Şimşirlikten geliyorum. Her şeyi öğrendim. Biliyorum.
Peki Hünkâr abinin ne yaptığını öğrendin mi? Aklına koymuş kardeşlerinin canına kıyacak. Ve ben buna ne pahasına olursa olsun mani olacağım. Kardeşlerinin hayatta kalması için her şeyi yapacağım.
Böyle mi hayatta tutacaksınız kardeşlerimi? He? Onları ateşlere atarak mı koruyacaksınız? Böyle bir şeyi nasıl tahayyül edersiniz? Nasıl düşünürsünüz? Bu bize sadece ölüm getirir. Allah'ım. Validem, siz her daim kendinizi haklı çıkaracak bir yol bulursunuz. Hünkâr abimin kardeşlerime kıyacağını söyleyerek yapmaya çalıştığınız şey de bu. Kendinizi haklı çıkarmak. Lakin ben buna inanmam.
Hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şeyden haberin yok. Geçmişsin karşıma büyük büyük laflar ediyorsun. Peki o vakit abin Şeyhülislam'ı neden çağırdı? Neden fetva istedi ondan?
Hünkâr abim kardeşlerimin katli için.
Evet. Beni ve kardeşlerini ocakta gördükten sonra çok öfkelenmiş. İdam fermanlarını yazacak kadar öfkelenmiş.
Hayır. Hayır, ben ben Hünkar abimle konuşurum. Böyle bir şey yapmaz.
Atike, konuşmayacaksın. Bilhassa susacaksın. Eğer kardeşlerinin yaşamasını istiyorsan susacaksın.
Peki Hünkar abim? Ona ne olacak? Ne yapacaksınız?
Sana söz veriyorum, kılına dahi zarar verilmeyecek. Kızım, en hayırlısı bu. İbrahim için, Kasım için ve hatta Murat'ın selameti için en hayırlısı bu. Ne oluyor burada?
Hünkârımız saltanatını koruyor. Yanlış yaptınız sultanım. İhanet ederek çok büyük yanlış yaptınız.
Kasım, İbrahim.
Kasım! Kasım! Kasım gölgeler! Kasım buraya gel! Hadi çık oradan hemen saklanalım.
Ne oluyor İbrahim?
Hadi çıkalım buradan. Saklanalım bir yere. Gö gölgeler! Gölgeler geliyor. Çık hemen saklanalım.
Yine mi gölgeler görmeye başladın? Yok gölge falan, sen kafandan uyduruyorsun.
Kasım! Geliyorlar diyorum. Kasım ne olur çıkalım.
Tamam İbrahim, İbrahim.
Acele et.
İbrahim tamam, sakin ol. Ne oluyor sana yine? Niye korkuyorsun?
Kasım!
Yok gölge mölge, tamam.
Gördüm diyorum sana. Hadi çık. Acele et, çıkalım buradan.
İbrahim, diyelim ki gölgeler, cellatlar üzerimize üzerimize geliyor. Nereye kaçacağız? Ne yapacağız?
Kasım! Kasım!
Gördüm diyorum sana, geliyorlar. Hadi çık.
İbrahim tamam sakin ol kardeşim, korkma korkma.
Acele et, çıkalım buradan. Kasım. Kasım ne olursun yapma Kasım.
İbrahim ne olur bak rahat bırak beni.
Kasım ne olursun yapma bak.
Yalnız kalmak istiyorum.
Kasım gölgeler geliyor diyorum sana. Kasım buraya gel.
İbrahim.
Hadi çık oradan Kasım.
Bak dinle, sakin ol. Git bak üşüyeceksin hadi bak zaten canım yanıyor.
Kasım.
İbrahim yapma hadi bırak.
İnan bana Kasım.
Bırakın beni! Bırakın! Validem! Bırak!
Açın kapıları!
Valide Sultanım, yasak giremez.
Ne demek yasak? Kasım! Kasım! İbrahim. İbrahim. İbrahim.
İbrahim! İbrahim! İbrahim neredesin? İbrahim! İbrahim!
Validem buradayım. Validem. Validem.
İbrahim! İbrahim! İbrahim!
Validem. Validem buradayım. Buradayım. Kasım.
İbrahim. Oğlum. Oğlum.
Validem.
Hayır, buradayım.
Validem. Validem.
Korkma. Korkma, hayır.
Validem kıyacaklar bana.
Hayır.
Validem.
Hayır, bana bak.
Validem. Validem kıyacaklar validem.
Bana bak. Hayır. Ben ne dedim? Canımı siper ederim yine de seni vermem dedim değil mi?
Validem kıyacaklar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kasım'a kıydıkları gibi kıyacaklar.
Hayır. Gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel.
Bana da kıyacaklar. Bana da kıyacaklar.
İbrahim gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel.
Bana da kıyacaklar.
Gel. Gel İbrahim gel. Durun. Durun yoksa hepinizin kellesini alırım. Murat! Hain köpek! Sen Kasım'ı nasıl öldürürsün? Kardeşini nasıl öldürürsün sen? İbrahim'i öldüremeyeceksin. Evvela eğer cesaretin varsa benim canım. Murat! Hayır! Yapma! Yapma!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya!
Vecallena min veliyyen vecallena min ledünke nasira. Bismillahirrahmanirrahim. Vecallena min ledünke.
Korkma. Korkma.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Tamam sultanım, geçti. Sakin olun.
Sultan Murat! Beni dinlemiyorsan yeri göğü yaradan Rabbimi dinle. Onun gazabından kork. Yapma. Yapma.
Hacı ağa. Validem nerede?
Sultanım, zelzeleden evvel Şimşirli'ye indiler.
Bir şey mi oldu?
Sultan Murat, şehzadelerimizin ölüm emrini verdiler.
Kardeşlerim öldüler mi? Validem! Kasım! İbrahim! Kasım! Kasım nasıl kıydılar sana? İbrahim! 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 Kasım! Validem! Söz vermiştiniz. Asla kıyılmayacaktı kardeşlerime. Nasıl izin verdiniz? Niçin karşı çıkmadınız?
Yakalamaya çalıştım. Durdurmak istedim cellatları. Koştum. Nefesim kesilinceye dek koştum. Olmadı.
Gücüm yetmedi. Osman'ım gibi, Mehmet'im gibi Kasım'ım da gitti. İbrahim'i de alacaktı Hünkar abin. Yüce Rabbim izin vermedi. Toprak soğuktur şimdi. Buz tutmuştur. Kazma vursan kazma girmez. Karlar altında nasıl vereyim seni toprağa? Bu soğukta. Mekanın cennet olsun. Ruhun şad olsun.
İkaz ettim onu validem. Gölgeler geliyor dedim. Cellatlar geliyor dedim. Dinlemedi beni. İnandıramadım. İnandırabilseydim belki şimdi o da yaşıyor olacaktı.
Kendini suçlama oğlum. Senin bir günahın yok. Sen elinden geleni yaptın. Yapamayan benim. Kabahat de benim, günah da benim.
Keşke şu kuş gibi kanatlarım olsa validem. Kocaman kanatlar.
O vakit cellatlar geldiğinde Kasım'ı da alır uçar giderdim. Büyük duvarları aşardım. Kaçardım. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Bir daha geri dönmemek üzere.
Ey ayrılığıyla göklerin yerlerin ağladığı oğul. Ayrılığın yüzünden gönül kanlar içinde kalmış, akılla can da ağlaşıyorlar. Dünyada senin yerini tutacak hiç kimse yoktur. Bu sebepledir ki senin mateminde hem bu dünya hem de öbür dünya ağlamadadır. Cebrail aleyhisselamla diğer meleklerin kanatları mosmor olmuş, bütün peygamberler, bütün veliler senin ölümün için gözyaşı dökmekteler. Bu matem içinde öyle bir hale geldim ki söz söylemeye kudretim kalmadı. Yoksa ağlamanın, feryat etmenin ne olduğunu ben aleme gösterirdim. Ey oğul! Sen bu dünya evinden gidince devlet, saadet tavanı yıkıldı. Ayrılıkla, ölümle imtihan edilenlere mutluluk dahi ağlamaya başladı.
Ey aziz varlığım, hakikatte sen bir kişi halinde görünen yüzlerce alemdin dün gece. Senin için o aleminde, bu aleminde ağladıklarını gördüm. Ey oğul, sen gözden ırak düşünce göz de senin arkana takıldı gitti. Böylece can gözsüz kaldı da kanlar saçmaya başladı. Ağlamamı isteseydin sana yağmur gibi gözyaşları dökerdim. Fakat gönlümün kanlar saçarak böyle gizlice ağlaması daha iyi. Senin için ağlamak değil, ayrılığınla tulumlar dolusu gözyaşı dökmek, her an kanlarla erimek, her nefes feryat etmek gerek. Yazık, yazık, yazık ki her şeyi açıkça gören, nur ve imanla dolu olan gözlere bu fani gözler ağlamaktadır. Ey oğul, ey süratle uçan devlet kuşu, yaydan ok gibi fırladın gittin. Şimdi yay da senin için ağlamadadır.